Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. on numara The Nutty Professor, Çılgın Profesör. Üniversitede profesörlük yapan Sherman Klump obeziteden muzdariptir. Bir ilaç icat eder ve artık bu sorunlarından kurtulmak ister. Ancak ilaç yüzünden bazen obez olur, bazen zayıf olur ve çok komik durumlar ortaya çıkar. dokuz numara Bruce Almighty, Aman Tanrım. Haber spikeri olan Bruce artık yaşadığı sorunlardan isyan eder. Tanrı'nın hiçbir şeye yardımcı olmadığını söyleyip ona karşı gelir. Tanrı ise onun karşısına çıkar ve madem ben yapamıyorum sen yap diyerek tanrılık güçlerini Bruce'a verir. sekiz numara Dumb and Dumber, Salak ile Avanak. Ne bir kız arkadaşı olan ne de bir işe dikiş tutturabilen iki arkadaş Lloyd ve Harry havaalanında güzel bir kadının çantasını unutması sonrası ona çantasını geri götürmek isteyeceklerdir. Çantanın içi ise para doludur. yedi numara Home Alone, Evde Tek Başına. Kevin'a şımarıklığından dolayı ailesi ceza verir. Ceza olarak evin çatı katında kalan Kevin'i ailesi tatile giderken evde unuturlar. Kevin evin boş olması ile sevinir ve istediği gibi takılıp eğlenecektir. Evin boş olduğunu düşünen iki hırsız ise bir çocuk ile baş edemezler. altı numara Hangover, Felekten Bir Gece. Dört arkadaş bekarlığa veda partisi yaptıktan sonra uyandıklarında hiçbir şey hatırlamadıklarını fark ederler. Evin banyosunda bir kaplan, evde tavuklar filan vardır. Ne olduğunu anlayamayan üçlü, diğer düğünü olan arkadaşlarını da kayıp olduğunu fark ederler. beş numara Groundhog Day. Bugün aslında dündü. Haber spikeri olan bir adamın saçma bulduğu Dağ Sıçanı Festivali'nde spikerlik yaptıktan sonra ertesi gün tekrar spikerlik yapacağı söyleniyor. Adam bir bakıyor ki sürekli aynı günü yaşıyor. Bir türlü o günden çıkamayan adam kabus gibi olan durumdan istediği gibi eğlenerek bu durumu fırsata çevirmeye çalışıyor. dört numara The Big Lebowski, Büyük Lebowski. Ahbap'ın hayatı sadece bowling oynayarak geçiyordur. Hayatta hiçbir şeyi ciddiye almayan ahbap'ın halısına bir mafya gelip üstüne işer. Bir zaman sonra da halısı çalınır. Hiçbir şeyi takmayan ahbap halısının peşine düşer ve kendisiyle aynı isme sahip zengin Lebowski ile karıştırıldığını fark eder.
üç numara Three Idiots, üç Aptal. Eğitim sisteminin öğrencileri bir yarışta gibi en iyi olmaya çalıştığını gösteren filmde sistem üç arkadaşa hayatın ne öğrenmek istediklerini sorgulatacaktır. Filmde arkadaşlık kavramının önemini de sıkça görürüz. Sisteme karşı gelen arkadaşlarıyla beraber Profesör Viru'yu zaman zaman sinir ederler ve eğitim sistemiyle dalga geçerler. iki. Modern Times, Asri Zamanlar. Filmin yazarı, yönetmeni ve başrolü Charles Chaplin'dir. Müzikleri de kendisi yapmıştır. bin dokuz yüz otuzda makineleşme sonrası ekonomik krizin etkisiyle işsiz kalan çalışanları konu alır. Charlie'nin son sessiz filmi olan ve Charlot karakterinin son filmi olan filmde Chaplin ağır tempoda çalışan bir işçidir. Bir yerden sonra patronları delirdiğini düşünüp onu akıl hastanesine yollayacaktır. bir numara Hayat Güzeldir. Life is Beautiful. Guido, Dora adında çok güzel bir öğretmene aşık olur. Onun dikkatini çekmek için her şeyi yapan Guido bir yerden sonra onunla evlenmeyi başarır. Tam her şey yolunda gidecekken savaş çıkar. Filmin ilk kısmında komedi daha ağırlıktadır. Diğer yarısı drama ağırlıklıdır. Bir çocuğu da olan Guido toplama kampına götürülür. Çocukların hepsi alınır. Guido ise çocuğunu saklar. Guido esir kampını çocuğuna bir oyun gibi gösterecektir. Bir yandan da onu yakalatmamaya çalışır. Evet, listemizin sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.